yüz büyükbaş hayvan ahır fiyatı öğrenebilir miyim? Tabii öğrenebilirsin. Hadi pes ediyorum ya, tamam söyleyeceğim. Yani bu soruyu bana herhalde şu ana kadar yüzlerce insan sormuştur. Sağ olun. Teveccühünüz gerek telefonla gerekse mesajlarla veya yorumlarla yüz hayvanlık ahır fiyatı öğrenmek isteyen çok insan var. Daha aşağısı daha yukarısı da var. Israrla fiyat vermememdeki amacı biliyorsunuz arkadaşlar. Yanıltmayın. Hiç kimseyi yanıltmayın. Çünkü ben size şu anda bile yüz hayvanlık en az yirmi tane farklı proje çıkartabilirim biliyorsunuz. Haliyle kafanızdakinin ne olduğunu bilmediğim için ve arsanızı, harfiyat durumunuzu, makine ekipman talebinizi, hiçbir şeyinizi bilmediğim için elimizde bir proje veya çatı, kafanızdaki çatı sistemini vesaire bilmediğim için doğal olarak bir fiyat veremiyorum. Ama bugün şöyle bir şey yapacağım. Minimum fiyatlardan bahsedeceğim size. Tamam mı? Sabırla dinlerseniz eğer videonun sonuna doğru da fiyatları duyabilirsiniz. Neden videonun sonuna doğru? Çünkü öncesinde açıklamam gerekenler var. Bilin. Dinlerseniz bir şeyler inşallah kazanacaksınız. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz üç farklı ahır yerleşimiyle hayvan besleyebilirsiniz. Nedir? Birincisi açık besi veya süt işletmeleri. Yani tamam açık. Sadece üst tarafındaki çatısı var. O çatıyı trapez veya sandviç yapabilirsiniz. Geri kalanı her yer açık. Açık besi işletmesi veya süt işletmesi bizim Muğla Dalaman yarı açık cezaevinde yaptıklarımız gibi. Oradan görebilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi yarı açık besi veya süt işletmesi yapabilirsiniz. Yani çatınız olduğu gibi kapalı. Çatınızın sol tarafı ve sağ tarafı yere inen kısımları kısmi duvar, geri kalanlar açık. Üçüncüsü de bu bina olduğu gibi, burayı biliyorsunuz bizim Gebze'de yaptığımız inşaat tamamen kapalı. Besi veya süt işletmesi yapabilirsiniz. Açık, yarı açık ya da kapalı fark etmez. Hangisi olursa olsun süt hayvancılığının maliyetleriyle besi hayvancılığının maliyetleri arasında farklar vardır arkadaşlar. Hangisi daha pahalı? Süt hayvancılığı. İçerisindeki makine ekipman daha kalabalık olduğu için. Yani besi hayvancılığı projesi, projeleri, ahır uygulamaları süt hayvancılığına göre biraz daha ekonomiktir. Ama tabii ben şimdi haliyle hepsini size tek tek anlatamam. Çünkü bu bir ucu açık deniz. Bitmez yani. Ama şunu söyleyebilirim kısaca. Harfiyat, işçinin makine ekipmanları, makine ve ekipmanları, ve gübre çukuru ve saman deposu olmadan, tamam, bunların hiçbirisi olmadan sadece ahırı, hadi gübre sıyırıcıyı katalım içerisine, mecburi ekipman olacağı için gübre sıyırıcı ve sulukları da katalım. Suluklarıyla birlikte besi veya süt fark etmez. Eğer burası bir açık hayvan ahırı ise, açık sistem bir hayvan ahırı ise minimum dört milyon lira harcarsınız. Yarı açık bir hayvan ahırı ise minimum altı milyon lira harcarsınız. Kapalı bir hayvan ahırı ise minimum dokuz milyon T L harcarsınız. Bunlar minimum rakamlar. Bu rakamların içerisinde ne var diye sormayın. O detaya inersek eğer içten çıkamayız. Bizim o projeleri detaylandırabilmemiz için, bu çalışmaları detaylandırabilmemiz için arkadaşlar bir kere daha söylüyorum. Kesinlikle en azından bir çatı statiği ve temel betonarmeyi çalışmamız lazım. Tabii ki ben şimdi bu fiyatları başta da söyledim. Verirken e, minimum fiyatlardan bahsettim. Bunlar minimum maliyetleriniz. Ama sizin kafanızda öyle bir proje vardır ki çok değişiktir. Elinizde malzemeler vardır. Ustalığını kendiniz yaparsınız. Ben mesela yarı açık bir işletme bile olsa, açık bir işletme de olsa kesinlikle e, çelik malzemesinden kaçan bir insan değilim. Hem kendim hem de müşteriyi asla riske etmem. Ama siz kırk altmış profillerden bile bugün bir çatı yapabilirsiniz. Tabii yaparsanız haliyle maliyetleriniz birdenbire benim söylediğim rakamların çok daha aşağısına düşer. Ha, bunun daha yukarısına çıkar mı? E, çıkar tabii. Çünkü her kalitenin bir bedeli var karşılığında. Burada olduğu gibi. Burası kaç lira diye soran arkadaş çok. Bu beş yüz elli hayvanlık Gebze'deki kesimhaneli besi işletmesi kaç lira, kaça mal oldu diye soran arkadaşlar çok fazla. Burada rakam paylaşamıyorum. Bu inşaatın maliyetiyle alakalı. Neden? Çünkü müşteri bunun kendisinde kalmasını istiyor. Mütevazilik gereği. Bu rakamların piyasada konuşulmasını istemiyor. Anlayış gösterelim. Teşekkür ediyorum.